Herkese merhaba. Gel. Konuşalım biraz.
Bu da fırsattan faydalanıyor ya.
Ya saçmaladığının farkında mısın Gamze ya?
Dışarıda da ağlıyordu. Niye elini tutmadı Melis?
Gamze.
Gittiklerinde sarılmadı bile kıza. Bak kız ağlıyordu böyle. Ben gördüm. Seyirci bunu görüyor. Seyirci bunu görüyor. Bırak.
Ya bunun sırası değil şu anda.
Bırak. Fırsattan istifade. Bu kız her zaman ağlıyordu. O zaman yanında olsaydı. Gitseydi peşinden koşsaydı çok seviyorsa.
Çok acıyor. İkinci kez kayıp verdim canımdan. Gerçekten çok acıyor.
Biliyorum.
O benim gerçekten her anımda yanımdaydı onu.
Biliyorum. Seni çok iyi anlıyorum çünkü ben de böyle bir şey geçmişte yaşadım. Benim de bir tane bebek, bir köpeğim vardı. O da hastalandı. Veterinere götürdüm, onu da kurtaramadık. Şu an neler hissettiğini anlayabiliyorum.
Hiç ölmeyecekmiş gibi planlar kurdum onunla.
Ama şöyle düşün. Sen elinden geleni yaptın. Bak bunu ben dahi biliyorum. Bütün arkadaşlarım anlattı. Elinden geleni yaptın. Veterinere de götürdün. Onu hiç yalnız bırakmadın.
Sevdiğim insanları kaybetmekten yoruldum, anlıyor musun?
Onu hep besledin.
Artık yoruldum. Sevdiğim her şey üst üste gidiyor.
Aycan, zor bir süreçten geçtiğinin ve geçtiğimizin farkındayım. Zaten ayrıldık. Ayrılık süreci içerisinde zaten zor zamanlar geçirdin. Psikolojin zaten iyi değil, benim iyi değil ve arkasından bir şeye tutundun, Rolly'e tutundun.
Her şeyi ona yükledim.
Evet biliyorum, eminim. Belki de yalnız kaldığın anların hepsinde onunla bir şeyleri paylaştın. Belki bana anlatamadığın şeyleri ona anlattın. Annene, ailene söyleyemediğin şeyleri onunla paylaştın. Onu gerçekten en iyi arkadaşın yaptın, en sevdiğin kişi yaptın belki de. Ben bunların hepsinin farkındayım. Belki de anlattığım bütün sırlarla şu an gitti. Paylaştığın her şeyle gitti.
Çok acı çekmiş midir?
Hayır, çekmemiştir. Hiç böyle şeyler düşünme, çekmemiştir. Kendini toparla.
İyi ki geldin.
Aycan, ben her zaman söyledim, sen benim düşmanım değilsin. Tamam? Sen benim düşmanım olmayacaksın. Biz bunu başaracağız.
Biz ayrıldık diye sen benim için değersiz değilsin. Sen benim için değerlisin.
Sen de benim için çok
Tamam. Lütfen. Sen güçlü bir kadınsın. Şu an çok acın çok taze, anlıyorum. Yıprattın kendini ama toparla, tamam. Tamam mı? Tamam. Ben fazla kalmak istemiyorum şu an yanında çünkü ben de kendimi kötü hissediyorum. Ve dilim damağım tutuluyor. Sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum çünkü. Tamam. Kuvvetli ol, senin yanına gelip sadece varlığımı hissettirmek istedim. Ne yapıyorsun? Yanına git istersen.
Ado'ya selam söyle. İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Geleceğim. Benim bugün Onur Aycan'ı teselli etmek için geldi ve Aycan'a başsağlığı diledi. Bence çok güzel bir hareketti, takdir edilecek bir hareketti yaptı. İlişkileri bitmiş olabilir ama bitmemiş bazı duygular var ve ölüm gibi bazı özel durumlarda da küslükler ortadan kalkıyor bildiğiniz gibi. Ama Gamze orada da yaptı yapacağını ve ortalığı kızıştırmak için yine bir iddia ortaya attı ve yine Onur'u kötüler derecede konuştu her zaman yaptığı gibi. Bence çok yersiz bir hareketti ama alıştık Gamze yani. Dert, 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 dert. Kendimize yapıyoruz. Yapma yani.
Söyle söyle kodladın kendini. Sevdiğim elimden alındı. Hep sevdiklerim elimden gidiyor.
Evet.
Kodladın.
Öyle dersen, dersen, dersen öyle oluyor.
Geliyor. Anladın mı aşkım?
Olumsuzu çekiyorsun.
Ondan oluyor. Çekme. Bunu da yaşamak lazım yani.
Her şey çok güzel olacak hayatımda bundan sonra de. İnşallah. Ben daha iyilerini hak ediyorum. Ben değerliyim.
Hı.
Bana değer verilmesini hak ediyorum de. Her gün kendine bunu söyle. Yeter ya. Şu haline bak ya.
Ben gerçekten bu hale gelmekten ben de mutlu değilim.
Onur ne diyor?
Ben seni hep böyle hatırlıyorum artık son dönem Aycan.
Ben de kendimi bu
Hep böyle görüyorum. Sen böyle miydin?
hiç değil.
Bak 2 gün önce de iyiydin. Güzeldin. Yine eskisi gibi enerjiktin bir şekilde.
Onur ne diyor? Onur ne diyor?
Güldük, eğlendik.
Ama
Onur, ben senin dedi yanındayım, biz düşman değiliz.
Ne diyor?
Ben sana değer
kuzum benim.
Evet, düşman olması gerektirecek bir şey yok.
veriyorum dedi.
Artık aynı evdesiniz zaten.
Ben de aynı şeyi yaşadım ve biliyor musun Onur bu durumumu tamamıyla anlamış. Sen dedi ona anlatamadığın her şeyi anlattın. Bizim ayrılığımızı, ailenle atıyorum kırgınlığın varsa onu, işte senin davranışları hepsini dedi ona anlattın. Ona dedi çok anlam yükledin. Her şeyini o yaptın dedi. Onu dostun yaptın. O yüzden bu haldesin. Seni çok iyi anlıyorum dedi. Beni çok iyi anlamış.
İlk defa uzun süre sonra Onur beni tamamıyla anladı. Çok garip. Ve uzun zaman sonra tekrar yüzüme dokundu böyle.
Elini tuttu gördüm.
<laughs> Onur'un hep orada elimi tutup böyle bir kaostan çıkartması vardı.
Aynen. Yine aynısını yaptı.
Daha iyi misin sen?
Tabii insanlar belli bir seviyeden sonra bunları yaparlar yani. Ama o seviyeye gelene kadar aşılacak yollar da önemli tabii abi, biliyorsun yani.
Ya bazen hiçbir yolu aşmaya gerek yok. Lodoslamadan gireceksin bazı şeylere, anı yaşayacaksın.
Anı mı yaşayacaksın?
Acaba şu an yaşarken...
Yollara engelleri koyan...
Aynen.
Perişan abi. Ağlıyor fena. En çok da şey sözü koydu bana biraz. Bütün sevdiğim insanları kaybediyorum.
Aynısını burada hissettiğimde tüylerim diken diken oldu. Kimi çok sevsem kaybediyorum dedim.
İşte öyle deyince insanın ağzı dili düğümleniyor kardeşim, hiçbir şey söyleyemiyorsun.
Aynen öyle. Yok
ve yani yanında durup yani onunla üzülmek, önünü anlamak da birazcık bana hani kontrolümü kaybetmekten korktum biraz. Ondan dolayı da abi çok fazla yanında duramadım. Sadece işte destek verdiğimi göstermek amacıyla, yanında olduğumu göstermek amacıyla gittim.
Sen en iyisini yaptın şu anda. Sen elinden gelenin her zaman en iyisini yaptın. Ben bunu gördüm. Ve her zaman devam ediyorsun yani bunu. Olması gerekenin en fazlasını yaptığına ben inanıyorum yani, anladın mı? Bir şeyleri yapmış olmak için yapmıyorsun yani. Burada kendin alenen söyledin ben gitmek istiyorum diye. Ve gittin yaptın yani. En güzelini yapıyorsun şu an.
Ya burada acısına ortak olman da çok güzel bir şey abi, aynen.
Şu Gamze'nin yaptıkları çok gereksiz ya.
Hadi dedim git git dedim. Burada bak nispet yapıyor demiştin ya sen.
Onur'a ne bilenmiş bu ya, ne bilenmiş ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne yaptı bu çocuk sana ya?
Onur'a karşı bir şey hissetmese bu kadar bilenmez. Onur'a karşı kesinlikle bir şey hissediyor.
Hayır hayatım.
Ama ne yaptı bu çocuk bu kıza ya?
Bak, Gamze birilerinin antilerini toplamaya, fanlarını toplamaya çalışıyor.
Ama bu çok ucuz bir taktik ya.
Anladın mı?
Bu taktik geçmemiş miydi ya?
Bana diyor ki bana demediğini bırakmıyor. Ondan sonra ama diyor ilişkinizi seviyorum. Ben birini sevmiyorsam onun ilişkisini de desteklemem, doğru mu?
Tabii canım.
Manyak mıyım ben? Sevmediğim kişinin ilişkisinden bana ne? Takip etmem ki. Ama bizim burada kutlamamızda oryantal yapıyor.
Attit.
Olsun ben düğününüze de geleceğim diyor.
Şey yok, hayır. Rol çalma denir ona. Ona rol çalma denir hayatım.
İşte ama yanlış bir şey yani. Sevmiyorsan sev. Biraz sevmek diye bir şey yoktur. Ya bir şeyi seviyorsundur ya sevmiyorsundur ya. Net ol, net.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.